Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün A yüz birlere gelen aktüel ürünleri incelemeye gidiyoruz. Bayağı bir çeşit ürün gelmiş. Ben de sizler için geldim ve hep beraber inceleyeceğiz şimdi. Videoya geçmeden önce A yüz birlere bugün çekme karavan geliyor. Fiyatı yüz doksan dokuz bin iki yüz bin diyelim. Bu şekilde görebilirsiniz. Sipariş üzerine getirtebiliyorlar. Bu arada patates ve soğanın da fiyatları düşmüş. Patatesin kilogram fiyatı on lira doksan kuruş. Soğanın kilogram fiyatı da beş lira doksan kuruş. Sizler de gelip alabilirsiniz. Hadi şimdi aktüel ürünleri incelemeye gidelim. İyi seyirler diliyorum. Evet, ilk olarak bu raftan başlayalım. Bu hafta A yüz birlere bayağı bir ürün gelmiş. Hemen hep beraber inceleyelim. Şöyle silikon servis gereçleri var. kırk dokuz lira doksan kuruş. Hem kaşık hem çırpıcı. Cam motivasyon matarası var. Fiyatı yirmi dokuz lira doksan kuruş. Şöyle cam pasta tabakları gelmiş. kırk dokuz lira doksan kuruş. Bakalım bir. Bu şekilde içerisinde altı tane var. Bu şekilde plastik sunum tepsileri gelmiş. Fiyatı on iki lira elli kuruş. Alt tarafa bakalım. Limonata bardakları var. otuz dört lira doksan kuruş. Şöyle çıkardım sizin için. Böyle bir limonata bardağı. Şöyle kulpsuz kare bardaklar gelmiş. yirmi dokuz lira doksan kuruş. Bence çok güzel ama sıcak bir içecek. Bununla zor içilebilir. Tutma yeri olmadığı için. Ve yine şöyle kupalar var. on sekiz lira elli kuruş. Yine kupalar var. Bunlar da harfli. Şöyle göstereyim. Kapaklı. Fiyatı otuz iki lira elli kuruş. Altılı espresso bardağı var. Küçük. Bunların fiyatı da otuz dokuz lira doksan kuruş. Şöyle tekli bıçaklar var. on yedi lira elli kuruş. Ve şöyle aşağı tarafa bakalım. Lav markasının üç katlı cam sunumluğu gelmiş. kırk dokuz lira doksan kuruş. Sürahi ve şişe çeşitleri var. otuz dokuz lira doksan kuruş. Kapaklı cam saklama kapları. Fiyatı on dört lira doksan kuruş. Şöyle bir de sürahi var. Bunun fiyatını göremedim. Küçük borcamlar var. Paşabahçe'nin. Kapaklı bir borcam. Fiyatı yetmiş dört lira doksan kuruş. Emaye kızartma tenceresi gelmiş. iki yüz kırk dokuz lira. Şöyle göstereyim size.
Şöyle cam çerezlikler var. Altılı, fiyatı kırk dokuz lira doksan kuruş. Altılı cam kase seti var. Fiyatı elli dokuz lira doksan kuruş. Bu şekilde. Şöyle hem fırın kabı hem de salata kasesi olarak kullanılabilen bir kase var. Çıkardım sizin için. Deseni böyle. Fiyatı yetmiş dört lira doksan kuruş. yedi buçuk litrelik sürgülü erzak kapları var. Şöyle sürgülü kapak. Fiyatı elli dört lira doksan kuruş. Erzak kapları var. yirmi beş lira doksan kuruş. Şöyle çok amaçlı kase var. Borcam markasının. yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Desenli termoslar var. Çok güzel desenleri var. Farklı farklı. Fiyatı yüz dokuz lira. Şöyle ayaklı cam sunumluklar var.
Abi valla burayı düzeltiyorum da.
Fiyatı doksan dokuz lira.
Bunların altındadır.
Şöyle cam kase var. Bunun fiyatı da otuz dokuz lira doksan kuruş. Metal çırpıcılar da gelmiş. Fiyatları yirmi lira yirmi beş kuruş. Fakat sapı pek sağlam durmuyor. Bu şekilde. Bakın bu daha kaliteli gibi. Bunun fiyatı da yirmi iki lira elli kuruş. Buradaki ürünlerin fiyatları yirmi iki lira elli kuruş. Yemek kaşıkları da gelmiş. Tatlı kaşığı on dokuz lira doksan kuruş. Yemek çatalı ve kaşığı yirmi lira elli kuruş. Şöyle modellere. Servis girişleri de seksen dokuz lira doksan kuruş. Az önce gösterdiğim borcam kaselerin küçük ve büyük boyları da var. Bu küçük boyu otuz dokuz lira doksan kuruş. Bu da elli dokuz lira doksan kuruş. Lav markasının cam kasesi var. Fiyatı altmış dört lira doksan kuruş. Şekli şöyle. Çok güzel bence.
Sen değil mi? Kadir'de.
Meze tabakları gelmiş. on lira doksan kuruş bunlar da. Bu şekilde. Renkli yuvarlak tabaklar var. Cam bunlar. on sekiz lira elli kuruş. Bu da farklı bir rengi.
Şöyle aşağıda yeşil rengi de var. Ayrıca şu şekilde valizler de gelmiş. Orta boy olanın fiyatı dört yüz kırk dokuz lira. Böyle hem çekmeli hem de tutmalı. Büyük boyun fiyatı da beş yüz kırk dokuz lira. Bu şekilde valizler. Pamuklu çift kişilik battaniyeler var. Fiyatları yüz doksan dokuz lira. Şöyle pamuklu televizyon battaniyeleri de var. yüz otuz santime yüz yetmiş santim, fiyatları yüz on dokuz lira. Tek kişilik lastikli çarşaf gelmiş. Bunun fiyatı da yüz on dokuz lira. Plastik üçlü maşa setleri var. Böyle rengarenk rendeler var. Modellerde kaseler gelmiş. Çerezlik kase. Fiyatları on iki buçuktan başlıyor. yirmi dokuz liraya kadar çıkıyor. Böyle bir çerezlik var. Kalpli olanları var. Rengarenk. Bu şekilde kaseler var. Bu da farklı bir rengi. Böyle küçük kalpli çerezlikler de var. Bu şekilde servis tabakları var. Porselen. Şöyle küçük kaseleri de var. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.